Çok korkuyorum. Arkadaşlar bir şarkı yazdım. Ee, şurada. Biraz uzun ve kısa. Böyle denemeler yaptım. Üstünü çizdim, bir daha bir daha şey yaptım. Neyse, sizin, size bunu em, tanıtmak istiyorum bu şarkıyı. Eğer beğenirseniz şarkıyı yüklemek istiyorum. Yorumlara bekliyorum. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Umarım güzel olmuştur. Neyse, videoya geçelim. Unutma, unutamam, bitmesin bu aşk. Bırakma, bırakmam seni, elim çürüyene kadar. Ben bıraksam, bu ben, ben bıraksam da bu kalp seni bırakamaz. Bir tek ben ağlamam, bu kalpte ağlar. Unutamam seni, ölene kadar. Bırakamam seni, bırakma beni. Şurada bir takıldım, şurada bir takıldım. Bu arada şarkının adı Unutamam Seni. Hiç alakası bile yok ama yani ne bileyim, aşk şarkısı yapmak istedim, çok seviyorum. Bir de eğer buna um, yüz ya da elli diyelim, hiçbir şeyime, videoma bu kadar fazla like gelmedi. yüz ya da elli like gelirse Caddelerde Rüzgar'ı da söyleyeceğim. Hem de kendi sesim ona çok uyuyor. Caddelerde Rüzgar'ı ezberledim. Hiç kağıda yazmadan okuyabilirim. Eğer elli ya da yüz like gelirse. Bu arada sizi çok seviyorum. Şarkım nasıldı hiçbir fikrim yok. Ve hiç beğenmedim ben. Unutamam Seni. Umarım bulursunuz. Ve yani benim kanalıma bazı kişiler em, keşfetmediği, yani isterseniz istediğiniz zaman keşfedip Zümra Koç kesinlikle bulursunuz. Zümra Koç kanalımı em, yeni görüyorsanız eğer <laughs> çok güzel şeyler çekemiyorum ama hep shorts falan var. Ya da en videolar var, yani uzun videolar. Bu en en uzun videom falan da olabilir ya da en kısa videom da olabilir. İşte şarkıyı beğendiniz mi bilmiyorum ama tekrardan söyleyeyim, şarkının adı Unutamam Seni.